Profesör Doktor Enver Arpa, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi Rektörüyüm. Yerleşkemiz 2020 yılında uluslararası bir anlaşmayla Kuzey Kıbrıs'ın başkenti sayılan Lefkoşa'da havaalanıyla şehir merkezi arasında merkezi bir lokasyonda eğitim faaliyetlerine başlamış bulunmaktadır. Yerleşkemiz tıpkı Ankara'daki yerleşkemizde olduğu gibi araştırmaya dayalı eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmekte olup hem yerel olarak istihdam ettiğimiz hocalarımız hem de Ankara Merkez Kampüsümüzden aldığımız hoca desteğiyle faaliyetlerini sürdürmektedir. Üniversitemizde 9 branşta eğitim verilmektedir. Bunlardan 4 tanesi İngilizce, 5 tanesi ise Türkçe eğitim görmektedir. Öğrencilerimizin bir kısmı Türkiye'den, bir kısmı Kuzey Kıbrıs'tan ve bir kısmı da üçüncü ülkelerden gelen öğrencilerden oluşmaktadır. Üniversitemiz YÖK'e bağlı eğitim faaliyetlerini sürdürdüğünden diplomasının geçerliliği açısından Ankara Merkez Kampüsümüzle aynı değere sahip diploma vermektedir. Dolayısıyla üniversitemizin herhangi bir akreditasyon sorunu bulunmamaktadır ve bütün dünya tarafından tanınan bir üniversite olarak Kuzey Kıbrıs'ta da faaliyetlerini sürdürmektedir. Eğitimde kaliteye önem veren üniversitemiz, akademik olarak kendilerini yetiştirmek isteyen hem de tarih, medeniyet ve kültür ortamında, güzel bir ortamda eğitim görmek isteyen öğrencilerimizi kampüsümüze beklemekteyiz.